Bir uzun yol şoförü yolculuk esnasında yanında seyreden bir aracın şoförünün uyuduğunu fark etti. Bir süre aracı dikkatle takip ettikten sonra korna çalarak sürücüyü uyandırdı. TikTok'ta Sekban kullanıcı adıyla paylaşımlar yapan sürücü o anları da sosyal medya hesabından paylaştı.
Adam yoldan çıkmaya başladı artık. Dur dur abi, dur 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 dur. Dörtlü yakma, dur. Kendine gel. Ayıktırmaya çalışıyorum adamı ya. Herhalde ayıktı kornaya basınca. Orta şeride geçti şimdi. Allah rast gelsin. Allah kaza bela vermesin.